Bayburt de get, Bayburt de get, sende nem kaldı. De get, Bayburt de get, Bayburt de get, sende nem kaldı. Azar kalesinde anam caketim kaldı. Azar kalesinde anam caketim kaldı. O cakettir güzel eder adamı, o cakettir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı, ergen kızlar alsın benim kadamı. Bu da cümle erkeklere gelsin, cümle, bütün her yerdeki gebersinler. Aha, diktiğim çiçek ilk defa yaptım. Köy hayatını da bilirim ama yaşamadım, görmedim. Ne olduğunu bilirim. Ekin ekmesini, tarla biçmesini, malları davarmasını, süt sağmasını, bız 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 ya. Anladınız mı? İlk defa yaptım bu çiçekleri. Gül de dikeceğim. Sebze de dikeceğim. Biber de dikeceğim. Domates de dikeceğim. Hepsinden de dikeceğim. Gebersinler.